Hayal Ailesi. Baba! Baba hadi uyan! Baba! Ya hadi kalk, anneler günü bugün.
Ne? Anneler günü mü? Ne yapacağız?
Anneler günü için Unicorn çarşısına gitmeliyiz. Hediye alacağız. Hadi.
Lili ayıp ama ayıp, kıyafetim yok. Lili bizi neredeyse milyon kişi izliyor artık.
Ne? Kıyafet mi? Ha, tamam hemen hallediyorum. Hop. İşte baba, al bunu giy.
Ne?
Evet evet, çok güzel. Hadi hadi gel artık.
Tamam.
Hayal Ailesi. <laughs> Buyurun buyurun, Unicorn çarşısına hoş geldiniz. Taptaze meyvelerim var. Buyurun.
Hey arkadaş! Benim meyvelerim daha taze. Gel gel.
Gel gel gel. Gel gel vatandaş gel. Gel gel. Bak taptaze meyveler var, daha güzel.
Lili nereye getirdin beni sen? Burası nasıl bir yer böyle Lili?
Aa baba bak, ne kadar güzel şekerler ve meyveler var. Evet evet, benim şekerlerim çok güzel. Çok lezzetli. Ha. Lollipop! Lollipop! Baba burada daha büyük şekerler var. Hiç şeker yenir mi? Gel gel gel. Ben size taze meyve suyu sıkacağım. Şeker yemeyin. Taze meyve yiyin.
Gel gel.
Hı?
Güzel.
Gel gel.
Hey. Gel gel.
Hı? Küçük mü?
Lili, hayatımda bu kadar büyük bir portakal görmedim.
Hazır. Bitir bitir.
Çok lezzetli. Ne?
<laughs> Şişmiş. <laughs> Baba. Benim kivi suyum şişkinlik yapmaz. Hiç.
Tamam. Buyurun. Hayır. Hayır.
Evet evet.
Hayır, hayır.
Benim müşterilerimi çalma.
Bana vurmayın. Yavaş, yavaş. Artık hiçbir şey almak istemiyoruz. Yavaş, yavaş. Lili koru kendini. Lili koru kendini. Lili. Aha. Bu neydi?
Baba uyandın mı? Hadi kalk. Bugün anneler günü. Alışverişe gidelim.
Hayır.
<laughs> Hadi baba.
Hayır.